Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bera Holding temel ve teknik analiziyle karşınızdayım. Ee, Bera Holding'e baktığımız zaman dönem varlıklarımız iki milyar yüz yetmiş bir milyondan iki milyar üç yüz otuz milyona yükselmiş. Ee, geçen yıl aynı dönemine göre dönem varlıklarımızı arttırmışız. Fakat bir önceki bilançomuza göre yaklaşık altmış, altmış milyon kadar bir azalma söz konusu. Duran varlıklarımıza baktığımız zaman bir milyar dokuz yüz elli sekiz milyondan iki milyar üç yüz kırk bir milyona yükselmişiz. Yükselmiş. Ee, bir ön, yani geçen yıl aynı dönemine göre arttırmışız. Bir önceki e, bilançomuza göre de e, yaklaşık e, on bir milyon kadar e, bir azalma söz konusu. Toplam varlıklarımıza baktığımız zaman dört milyar yüz otuz milyondan dört milyar altı yüz yetmiş bir milyona yükseldiğini görüyorum. E, kısa vadeli yükümlülüğümüz bir milyar yirmi üç milyondan bir milyar yüz seksen bir milyona yükselmiş. E, ve şu an dönem varlıklarımız kısa vadeli yükümlülüklerimizi karşılayabilecek bir seviyede. Toplam uzun vadeli yükümlülüklerimiz azalmış. Güzel, yedi yüz yetmiş bir milyondan beş yüz yetmiş iki milyona gerilemiş. E, ve şu an duran varlıklarımız e, uzun vadeli yükümlülüklerimizi karşıya, karşılayabilecek bir seviyede. E, toplam öz kaynaklarımızı incelediğimiz zaman iki milyar üç yüz otuz beş milyondan iki milyar dokuz yüz on yedi milyona yükseldiğini görüyorum. E, ve öz kaynaklarını istikrarlı bir şekilde arttırıyor Bera Holding. Bu da e, güzel bir rasyo. E, net dönem karımıza baktığımız zaman yüz yetmiş sekiz milyondan iki yüz kırk dört milyona yükseldiğini görüyorum. Bu da güzel. Şimdi burada mali tablonun daha ayrıntılı kalemlerini incelediğimiz zaman brüt satışlarımızın arttığını görüyorum. iki milyar iki yüz doksan iki milyondan iki milyar dokuz yüz on yedi milyona yükselmiş. Hasılatımız iki milyar iki yüz yedi milyondan iki milyar sekiz yüz otuz iki milyona yükselmiş. E, satışlarımızın maliyeti bir milyar altı yüz yirmi dokuz milyondan iki milyar yüz doksan altı milyona yükselmiş. E, brüt karımızı arttırmışız. beş yüz yetmiş sekiz milyondan altı yüz otuz altı milyona yükselmiş. Net esas faaliyet karımız üç yüz altmış yedi milyondan üç yüz elli dokuz milyona gerilemiş. Esas faaliyet karımız üç yüz yetmiş üç milyondan üç yüz doksan beş milyona yükselmiş. Dönem karımıza değinmiştik. Yabancı para varlığımız dört yüz yirmi sekiz milyondan beş yüz kırk bir milyona yükselmiş. Yabancı para yükümlülüğümüz üç yüz altmış milyondan üç yüz yirmi dokuz milyona gerilemiş. E, yabancı para net pozisyonumuz altmış yedi milyondan iki yüz on iki milyona yükselmiş. E, ve artı da döviz kurunun yüksek olduğu bir piyasada E, yabancı para varlığı artı da Bera Holding'in güzel, olumlu. Dönem başı nakit ve nakit benzerlerimiz artmış. Dönem sonu nakit ve nakit benzerlerimiz üç yüz elli sekiz milyondan üç yüz yirmi beş milyona gerilemiş. E, nakit ve nakit benzerlerindeki net artış azalış yüz altmış iki milyondan eksi otuz altı milyona gerilemiş. E, şimdi piyasa çarpanlarına bakalım.
E, piyasa çarpanlarına baktığımız zaman holding sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri sektör ortalaması bir nokta birmiş. Bera Holding bir nokta dört ile e, şu anda sektör ortalamasının e, az bir şey üzerinde e, gözüküyor. E, fiyat kazanç F K bakımından holding sektöründe bu oran e, sektör ortalaması oranı altı nokta ikiymiş. Bera Holding sekiz nokta iki ile e, burada da yine sektör ortalamamızın, e, sektör ortalamamızın az bir şey üzerinde yer alıyor. Firma değeri bölü F A V'ye baktığımız zaman sektör ortalaması on dört nokta yediymiş. Bera Holding yedi nokta dört ile burada e, sektör ortalamasının altında e, olumlu bir görüntüye sahip. E, piyasa değeri bölü net satış oranına baktığımız zaman holding sektöründe sektör ortalaması bir nokta beşmiş. Bera Holding bir nokta sıfır ile e, burada da sektör ortalamasının altında olumlu bir görüntüye sahip. E, şimdi teknik analizine bakalım. Uzun bir süredir bildiğiniz üzere e, teknik analizini, yap-, analizini yapıyoruz Bera Holding'in. Ama e, bir türlü düşeni kıramamıştık. E, yine aynı şekilde düşen trendimiz e, tam olarak dokuz nokta yirmi beşte e, biraz olsun e, düşen kanalımızın üzerinde hareket ediyor. Yani düşeni tam olarak kırmış değiliz ama e, düşen kanalımızın üzerinde hareket ediyoruz. E, on nokta elli sekiz ve on bir nokta elli yedide e, direnç fiyat aralığımız gözüküyor. E, sekiz nokta seksen yedi ve yedi nokta doksan üçte de e, destek fiyat aralığımız bulunmakta. Bir de daha önce e, tam olarak e, dokuz nokta otuz sekizden bir destek bulmuşuz. E, dokuz nokta otuz sekizin altına aslında hiç, e, hiç sarkmıyor Bera Holding. Yani buradan hep daha önce de buradan destek bulmuş, yine destek bulmuş, e, bir, yine destek bulmuş, yine de evet birçok kez dokuz nokta otuz sekizden Bera Holding'in destek bulduğunu görüyorum. E, peki nereye takılıyor daha çok, ona bakalım. E, yani on nokta seksen iki. Evet, on nokta seksen iki, e, şurada ya da on nokta seksen beş yapalım, daha bir garanti olsun. on nokta seksen beşi hacimli bir şekilde kırabilirsek e, buradan yukarı yönlü güzel bir hareket başlatabiliriz. E, on nokta seksen beşi takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. E, şimdi indikatörlerimize baktığımız zaman e, L S I indikatörümüz şu an elli beş nokta yetmişe tekabül ediyor ve hareketli ortalamamız yönünü yukarı çevirmiş. Güzel. E, Stokastiğe bakalım. Stokastiğe baktığımız zaman e, stokastik indikatörümüz de şu anda altmış beş nokta kırk yediye tekabül ediyor ve hareketli ortalamalarımız burada da yönünü yukarı çevirmiş göz-, e, gözüküyor. E, günlük hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman biz bunu kapatalım üstü hareketli ortalamamızı. dokuz günlük hareketli ortalamamızın üzerindeyiz. Güzel. E, şu anda biraz güç kazanmışız. dokuz günlük hareketli ortalamamız dokuz nokta doksan dörde tekabül ediyor. dokuz nokta doksan dördü destek yapmışız. Bu da güzel. beş günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. beş günlük hareketli ortalamamız dokuz nokta yetmişe tekabül ediyor. yirmi günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman dokuz nokta yetmiş yediye tekabül ettiğini görüyorum. Bir de şurada şöyle bir görüntü oluşmuş.
Şimdi beş günlük hareketli ortalamamız, beş günlük hareketli ortalamamızla yirmi günlük hareketli ortalamamız kesişme noktasında. Eğer beş günlük hareketli ortalamamız yirmi günlük hareketli ortalamamızı yukarı yönde kesebilirse buradan güzel yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. Ee, burayı takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Burayı eğer kesebilirse gerçekten e, biraz olsun yatırımcısını sevindirebilir. Buradan yukarı yönlü güzel bir hareket başlatabiliriz. E, Bollinger bandımıza baktığımız zaman e, Bollinger bandımızın e, Bollinger bandımızın hareketli ortalaması dokuz nokta yetmiş yediye tekabül ediyor. dokuz nokta yetmiş yedinin üzerindeyiz. Güzel, olumlu. E, Bollinger bandımızın direnç noktası on nokta yirmi dokuz gözüküyor. Bizim öncelikle on nokta yirmi dokuzu, daha sonra on nokta elli sekizi ve ondan sonra da on nokta seksen beşi hacimli bir şekilde kırmamız gerekiyor. Buraları hacimli bir şekilde kırabilirsek buradan yukarı yönlü güzel bir hareket başlatabiliriz. E, Bollinger bandımızın destek noktası da dokuz nokta yirmi beşte bulunmakta. E, dokuz nokta yirmi beşin altına sarkmadıkça da yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirecektir ki e, dokuz nokta on sekizde gerçekten çok sağlam bir desteğimiz var. Birçok kez buradan destek bulmuşuz. E, ben olumsuz bir durum olmadıkça dokuz nokta otuz sekizin altına sarkmayacağını düşünüyorum Bera Holding'in. E, şu anda görüntüsü bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.